At kestanesi ile ilgili yapılan çalışmalarda varis, venöz yetmezlik, huzursuz bacak sendromu, baldır ve bacakta ödem, kaşıntı, her türlü kaşıntı, kramp, ağrı, ödem, yorgunluk, bacaklarda vesaire vesaire. Heidelberg ve Almanya'nın Heidelberg ve Bochum üniversiteleri tarafından toplar damar, kronik toplar damar zafiyeti olan hastalar tedavi edilmiştir. Kronik venöz yetmezliği olan ödem, ağrı, yorgunluk, kramp, kaşıntı, rahatsız olan 118 hasta tedavi edilmiştir. Vesaire vesaire. Ben çocuklarla ormanda bisiklet sürmeye gidiyordum arada sırada. Çok ders çalışmaktan, öğrenci gibi ders çalışıyorum, kitap hazırlıyorum. Vakit bulamadım. Bulamayınca baldır ve bacakta ağrılar, kramplar oluşmaya başladı. Merdiven çıkarken bile zorlanıyorum. Ho dedim, bir tehlike geliyor. Hemen gittim at kestanesi topladım sonbaharda. Kabuğunu soyduktan sonra ezdim. Sirkenin içerisine koydum, beklettim 6 hafta. Sonra bunun günde 3-4 defa az az içtim. 3-4 hafta sonra unuttum, ayağımda, baldırda, bacakta kramp oldu. Bu kadar etkili. Bunun birleşiminde eskulin denen bir madde var. Birleşiminde çok vitamin, mineral, enzim var da eskin denen alfa eskin. Saponinlerin en yoğunu alfa eskin oluşturur. Saponin içerir. Flavonoidler kuersetin içerir. Bazıları kuersetin kalp damar için ekstra hapını yapıyor. Gerek yok. At kestanesinde yeterince var. Kemferol içerir vesaire vesaire. Taninler içerir. Prosiyanidinler içerir. Kateşin, epikateşin içerir. Beta sterol içerir. Sterol içerir. Vesaire vesaire. Evet. Beta eskin rutinden, kimyasal olarak üretilen rutinden varis, venöz yetmezliği, kramplar vesaire için 600 kat daha güçlü. Kimyasal olarak üretilen ilaçtan 600 kat daha güçlü. Bir şey söyleme gerek var mı? Yok. Burada yüzlerce yorum var. At kestanesi kullandım. Ayak altındaki ağrılar kesiliyor. Varizler yok oluyor. Damarlar açılıyor. Hocam Allah razı olsun demiş. Allah razı olsun. At kestanesi kullanıyorum. Ayın 10'unda başladım. Çok faydasını gördüm. Herkese tavsiye ederim demiş Sultan Hanım. At kestanesi kapsülü kullanmıştım. Venöz yetmezliği için ayağımda şişme ağrı yapıyordu. Ağrılarım azalttı. O yüzden at kestanesi setini tavsiye ederim herkese demiş. Vesaire vesaire. Bir hanımefendi hazretleri Ülke Hanım. Hocam karaciğer yağlanması, karaciğer, sinüzit, bademcik, faranjit, bakteri, mantar için ürünler aldım, faydasını gördüm. Sizden Allah razı olsun demiş. At kestanesi süper bir üründür. Sağ ol, Allah razı olsun. Yüzlerce yorum var. Vakti olan bakabilir. Benim vaktim yok.